Yardım 2021 yılının en eğlenceli videosuna hepiniz hoş geldiniz. Tabii biz daha iyisini yapana kadar. Paraşütçülerin kullandığı bir cihaz var. Dev bir pervane takıyorlar sırtlarına ve bununla birlikte oldukları yerden havalanabiliyorlar. Bunun adı da paramotor. Ülkede bulunan en güçlü paramotorlardan bir tanesini ofisimizin içine getirdik ve bu paramotorun rüzgarına karşı dengede durmaya çalıştık. Onunla savaşmaya çalıştık. Ofis yerle bir oldu. En eğlendiğim videolardan bir tanesi oldu ve biz bunu en kısa zamanda gerçek jet uçak motorunun arkasında da yapacağız. Onun gücüne de karşı koymaya çalışacağız. Abone olup beklemeniz yeterli. Şimdi maddenize geçelim. Paramotor'la birlikte İstanbul Paramotor takımından Kemal abi ve Necat abi geldi. Abi hoş geldiniz, çok hoş çok bulduk. teşekkür ederiz. Gerçekten inanılmaz heyecanlı. Az evvel dışarıda bir açtık, inanılmaz güçlü bir şey. Çok çok eğlenceli bir video olacak. Abi bu ne kadar üflüyor? E, bu makinenin itiş gücü 75 kilo şu anda. Makineye göre değişiyor tabii. Yani hani güçlü makinelerden bir tanesi şu anda piyasada olan. E, sen bunu sırtında tutacaksın, arka tarafına hava gelecek. Sen burada duracaksın, biz de burada duracağız. Doğru muyuz? Doğru evet, yani ters dönüp size rüzgar sağlayacağız burada. Okey, o zaman başlayalım. Bu arada paramotor gibi çılgın sporlara merakı olanlar sizlere ulaşabilsin diye aşağıya Instagram hesabımızı koyuyorum. Okay. Eğer ki varsa bir sorunuz mutlaka iletişime geçin. O zaman başlayalım. Gençler hazır mıyız? Hazır. gel şunlara. Şuraya bak. çıkmış. <laughs> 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 Mimar Selim abi bunu elleriyle tasarlamıştı ya. Evet, etrafı toparladık. Abi o neydi öyle ya? Maaf olduk. Bizim tahminimizden çok daha güçlü bir paramotormuş bu. Başlayalım. Bakalım rüzgar gülünü çevirebilecek mi buradaki rüzgar? Bakalım. Hadi. Belki çeviremez. Motor. Motor. <laughs> <Tam> gaz! <laughs> dönüyor tamam <laughs> kesinlikle dönüyor ama bir parçası kırıldı rüzgardan o kadar işe yaradı <laughs> Dünyada, dünyada hiç denenmemiş bir şey yapacağız. Paramotora karşı trambolinde zıplamaya çalışacağız. Yani normalde bile zıplayamıyorken paramotor gelince ne olacak hiç bilmiyorum. Kemal abi ben hazırım. Haydi bakalım. Haydi Saçmalık. Saçma. çok saçma bir deneyimde Allah daha bulunduk gerçekten. Böyle bir şey hiç denemediniz değil mi? Hayır hayır. Zaten, ben niye denesin ki? <gülüyor> saçma <laughs> ya. Yani. Niye böyle bir şey yapasın ki zaten? Çok saçma ne yapıyorsunuz siz? <gülüyor> <gülüyor> Anlamıyorum ben <sizi. gülüyor> Denedim. Elimdeki ping pong toplarını görüyorsunuz. Biliyorsunuz biz ekip olarak inanılmaz derecede masa tenisi oynuyoruz ama ciddi öyle böyle değil. Hatta turnuvalara falan katılmaya düşünüyoruz. O derece oynuyoruz. Mükemmel oynuyoruz yani. Evet. Şimdi ne kadar mükemmel oynadığımızı size göstermek için ben arkadan şöyle bırakacağım topları. Bu hızla birlikte ekibimiz karşılamaya çalışacak. Evet. başlayalım o zaman. Evet bence e, yeterince iyi pimpon oynayamıyoruz hala. Evet bu sefer kendimize kalkan yaptık. Bakalım kalkanımız işe yarayacak mı? Bayağı da bir kalın. Bakalım. Hazır mıyız? <gülüyor> <gülüyor> bu kalkan dayanacak. Şeyden, suratımıza mı bu Dayanacak, <laughs> dayanacak. Bir daha açabilir misin? Bu sefer denge tahtasındayız. Bakalım devrilecek miyiz? Ben kendime güveniyorum. Riyaz'dan iyi olduğumu düşünüyorum. Hazır mıyız Riyaz? Oku. <laughs> Oğlum ben çok iyiyim lan. Sen çok iyi duruyorsun. Oğlum çok iyi. Adam vurdu. İlk de bir şey olmadı. Bırak. Şaka şaka. Vallahi bozar. Vallahi vurdu. Ne? Ben de aldım. Senin iki Şimdi yine dünyada hiç denenmemiş bir şey yapacağız ve paramotorun karşısında oyun oynayacağım. Free Fire oynayacağım. Bakalım Free Fire'da kaç adam vurabileceğim paramotor çalışıyorken. Free Fire'ı size daha önce tanıtmıştım. Şimdi bilmeyenler için tekrardan bahsedeceğim. Free Fire bir Battle Royale oyunu arkadaşlar. Daha az kişiyle daha eğlenceli ve daha renkli bir oyun. Evet gördüğünüz gibi ben kostümümü şu anda böyle yaptım. Geçen sefer daha böyle artistikti bu sefer. Daha böyle robotumsu bir kıyafet seçtim. Aynı zamanda yanımdaki pedi de e, bu şekilde kendime uygun seçtim. Free Fire'ı indirmesi ve oynaması tamamen ücretsiz. Aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten indirip beni arkadaş olarak eklemeyi unutmayın. Kullanıcı adımı da aşağıya yazıyorum. Aynı zamanda yerelde ve global globalde bir sürü turnuvalar oluyor ve burada da birçok ödüller dağıtılıyor. Üstelik bu turnuvalardan bir tanesinde biz de varız. Gördüğünüz gibi burada beni de oyunun içinde görebilirsiniz. Buraya girip benim olduğum takımı destekleyebilirsiniz. Sizlerin desteğini bekliyorum. Bilmeyenler için de Free Fire'ı böylelikle tanıtmış oldum. Bilenlere de hatırlatmış oldum. Beni arkadaş olarak eklemeyi unutmayın. Şimdi paramotora karşı adam vurmaya çalışmaca başlayalım. Evet uçak şu anda kalktı ben oyun için hazırım. Birazdan atlayacağım. Kemal abi sen okey misin? Ben okeyim. O zaman ha, ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Dünyada hiç yapıldığını düşünmüyorum. 3, 2, 1 atladım uçaktan. Bu arada kaykaylayayım. Oh. Az Ader... evvel... Oh. Evet. Hadi bakalım. Hadi. Ah! Ha! şekilde ne ses kasabiliyorum ne adam görebiliyorum. Bu imkansız bir şey ya. Hazır oyuna girmişken bir iki adam vurayım lütfen izin verin bana. Evet kısacası ben oynamaya devam ediyorum ama sizsiz siz olun para motorda Free Fire oynamaya kalkışmayın. Gel bakayım buraya. Aa şarjörüm bitti. Şunu da vurayım. Yes. Evet bir sonraki maddeye geçebiliriz. Ben şimdi bir birinci olup geliyorum. Bu maddede görseli çok güzel bir şey yapacağız. Ama bunu yapmak bir tık tehlikeli olabilir. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Şimdi zaten izleyeceksiniz. Bakalım istediğimiz şeyi yapabilecek miyiz? Bir sonraki maddeye geçmeden önce Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Tam 100 tane fare kapanı aldık. Ve bununla şöyle bir şey yapacağız. Yüzünü de yan yana dizeceğiz böyle aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde. Ve üstlerine toz boyalar koyacağız. Bir tanesini şöyle kışkırttıktan sonra şöyle göstereyim. Bir tanesini şöyle kışkırttıktan sonra <laughs> bütün buradaki fare kapanları sırasıyla birbirlerine dokunacak ve hepsi o boyaları havaya saçacak. İnanılmaz bir görsel olacak ama yapabilirsek. <laughs> ama! ile mı başlatsam? Yoksa bir şey mi atsam da başlatsam bu silsileyi? Çalışıyor mu diye kontrol etmem lazım. Oh, hayır. Ya oğlum saçıma falan geldi ya. Yani. <laughs> <laughs> Çok özür dilerim beyler. Run. <laughs> <laughs> Yapar. Ay, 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 yap. Yapma onu. Ne yapayım? Sallama düşüyor. Ya. <laughs> İyi nasıl düşüyor ki bu? Böyle Burada mı, mı, mı düşüyor? Baya ucundan pıt tıp geldi. <laughs> Oğlum <gülüyor> çok sıkıntı <sürekli gülüyor> olmayacağız. Hazır Etti. Sonrasında da Doğru. ben zaten yardımcı oldum. Herkese merhabalar. Bu maddeyi ben sunuyorum çünkü Alper abim küçük bir işi çıktı. Toplantıdayken dedi ki oğlum sen devral sen yap. Sıradaki maddemizde ofise bir A tabancası aldık ve onu test ettik. Sıra dışı görüntüler çıktı. Enerjik o enerjik. Ben sana böyle mi öğretiyorum ya? Ama çıkarken yazılı kağıtta öyle dememiz. Bak şöyle. Arkadaşlar bir A tabancası aldık ofiste ve bunu test ettik. Gerçekten inanılmaz eğlenceli görüntüler çıktı. Anladın mı? Bak böyle r'lere vurgu Biraz yapıyorum. E, Toplantıdan on... çıktım. Al şunu hadi ya. Anlattığın gibi. Arkadaşlar böyle olunca bu komik mi oluyor? Geç maddeye geç. Maddeye geç. Kardeşim ışığı düzgün ayarlayın. Adam bana patlıyor. <laughs> evet. A tabancamızı aldık. Hayatımda ilk defa bir A tabancası kutu açılımı yapıyorum. Bayağı içinden fenere benzeyen bir şey çıktı. Üstünde böyle on/off tuşları falan var. Hmm. İçinde de tüp var. Yanılmıyorsam karbondioksit tüpü gibi bir şey. Bakalım şimdi hep birlikte keşfetmeye çalışacağız patlayacak gibi geliyor da. Bu arada biz bunu kinetik hidrolikten aldık. Siz de merak edip bu tarz böyle şeyler almak istiyorsanız oranın sayfasına bakabilirsiniz. Sayfanın linkini de aşağıya bırakıyorum. Patlamasın. Riyaz, Arda, bak patlatır mı? Şimdi patlatacak şimdi. Şeyi patlatacak. Yani tüpe girecek anladınız mı? Gel. <laughs> <laughs> Lan. <laughs> durun. Lan. <laughs> Lan o, o. O Lan boşa zaman, mı gidiyor? Bana. Lan, Lan boşa mı gidiyor? Oğlum kameraya alsın birisi Kerem Bozdurman'ı! Dur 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 dur! Bir saniye! Dışarı çık dışarı çık! Kapıyı aç kapıyı aç kapıyı aç! Kapıyı aç! Güzel ya ona sıkarım ha! Bana sık! He taktın mı Dur! Allah'tan kameraya aldım da bana Çekiyor musun? Evet Ofta! Daha dur dur! Dur arkana geç bakalım! Tetiği bana doldurur. Arda, bakma buraya. Bir şey diyeyim, biraz ya. daha Sıkma. geriden mi sıksan? Çeviriyorum ona. Alper, hava oh, olmasın. Biraz daha mı geriden? <laughs> <Aa>! Alper! Arda, <laughs> yolda, yakalandın mı Arda? Koşmaya çalış bakayım. <laughs> evet, bu arada içindeki ağ da böyle bir şey. Şöyle içine tekrar tıkma suretiyle tekrar yapılıyor. Evet, bu sefer daha uzaktan sıkacağım. Arda, şöyle al beni. Arda, hazır mısın? Dur şimdi olacak ya. <laughs> yarıyor. yarıyor, şey yarıyor. Şey yarıyor, şey yarıyor. Beni de bak rüzgardan şey yaptı. <laughs> bak nasıl sardı. <laughs> Videomuzu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz zaten çok eğlenmişsinizdir. Zaten abonesinizdir. Zaten videoyu like'lamışsınızdır. İyi ki varsınız demek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.